Arkadaşlar merhaba, ben Halim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kısa bir video çekeceğim. Şu son zamanlarda oldukça fazla mesaj aldım bu konuyla alakalı. Hem ben de bu durumdan muzdaribim. WordPress eklenti en son güncellemesinden sonra görünüm bileşenler alanında bir değişiklik oldu. Tabi eski kullanıcılar şu görünüme alışamadı. Bu Gutenberg editörle beraber gelen bileşen alanı, widget dediğimiz alan. Kullanımı bayağı bir zor. Ben de hiç keyif alamadım açıkçası bundan. Onun için bir eklenti var. Hemen onu anlatalım. Eklentiler yeni ekranına gelelim. Arama alanına klasik widget yazacağız. Ben tıklayamadım sanırım. Şöyle yapalım. Tamam. Şuradan gidelim hemen direkt. İşte böyle de gecikmeler oluyor bu arada. Bilginiz olsun. O bileşen alanında tamamdır. Eklentiler yeni ekle alanına geldim. Hemen burada klasik widget diye arama yapıyorum. Birinci sırada çıkan eklentiyi şimdi kur diyerek WordPress sitemize kuralım. Akabinde bileşenler alanını tekrar ziyaret edelim. Bakalım değişecek mi? Eklentinin aktif edilmesini bekliyorum. Tamamdır. Görünüm bileşenler. Belki İngilizce kullananlar vardır. Onda da widget diye geçer. Bakın eski haline döndü. Bu bazı temalarda da oranın açılması çok fazla zaman alıyor. Kullanılan bileşenler yüzünden widget alanları çok kasıyor siteyi. Bilginiz olsun. Bu eklentiyle eski haline döndürebilirsiniz. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum kısmından bana ulaşırsınız.